Merhaba arkadaşlar. Çarpanlara ayırma, güzel sorular serimize hoş geldiniz. İlk sorumuzla karşınızdayım. Bu seriye ben çok önem veriyorum. Çünkü bu seride gerçekten güzel sorular, hani o konu anlatımlarında enfes notlarla birlikte sunduğumuz o güzellikler var ya, hani orada çoğu şeyi zaten halletmiş oluyoruz. Bir de üstüne bunlarla, bunları çözebilecek seviye, zihin yapısına geldiğimizde zaten hani e, hiçbir sınav bizim için artık zor olmuyor. Bir de çarpanlara ayırma e, her şey için mesela K P S S'ye gireceksiniz. K P S S'de de var. İşte D G S'de, işte T Y T, A Y T hepsinde. Hepsinde olduğu için ortak bir alan gibi. ALES'te bile var. Bakabiliriz ve bunu öğrenmek de hani e, bu çarpanlara ayırma sorularını birazdan göstereceğim. Lim yazarız. Limit sorusu olur. Küçük bir değişiklikle. Kosun içine koyarız. Trigonometri sorusu olur. İntegrale koyarız. İntegral sorusu olur. Yani bu çok temel. Ve biz de bazı temel şeyleri iyi bileceğiz. Ve bu sorular sade. Hani o işlem e, zorunluluğu güçlü, hiçbir sınavlarda karşımıza çıkmayan tiplerden değil. Burada sade sorular. Hadi bakalım nasıl oluyormuş serimizin ilk sorusuyla başlayalım. Şimdi bu soruda şu dört bölü kök a benim dikkatimi çekti şahsen. Değişik bir ifade. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Tabii aslında bu soruyu gözümüzle çöz. Yani benim öğrencilerim çoğunlukla gözüyle çözerler. Hani refleks şeklinde. Fakat yeni yeni başlayanlarınız için söylüyorum. Ee, şimdi zaten elimizde bir tane denklem var değil mi? Bunu elde etsek dört bölü kök a'yı bak. Ben hemen gördüm. Siz de göreceksiniz bunu. Şu elimizde zaten bize verdiği tek denklemi bir elde edelim. Her tarafı kök a'ya bölelim. A bölü kök a ne yapar şimdi? Ya çok basit zaten. Kök a çarpı kök a bölü kök a desek bunu. Değil mi? A nedir? Kök a çarpı kök a'dır. Buradan zaten ne olacak? Kök a. E, kendisine bölünce kök a bölü kök a bir eşittir dört bölü kök a oldu mu? Evet. Aha bak elde ettim. Gördünüz mü? Bunu dört bölü kök a buymuş madem. Yerine yazalım bakalım şurada. A zaten vardı. dört bölü kök a'da kök a artı bir. Hmm. A artı kök a da dörtmüş. Bu da dört artı birden cevabımız beş yapar. Güzel soru.